Sinemaya gidiyoruz. Geçenlerde bir video paylaşmıştım ve videoda sinema biletlerinin ne kadar pahalı olduğundan bahsetmiştim. Aslında herkes bu konudan şikayetçiymiş. Ama bugün şöyle bir şey var. Bugün çarşamba ve sinema günü. Yani sinema biletleri 120 lira. Ve biz de tam 9 kişi sinemaya gidiyoruz.
Kapı kapanıyor. Aşağıya gidiyor.
Dörde sokmuş gerçekten. Baksana.
Dörde mi soktu gerçekten?
Öldürecekler bizi.
Film nasıl?
Ay çok fena, çok iyiydi. Gülmekten her yerim ağrıdı. <laughs> Ağrıyor.
Evet. Gel buraya gel. Film nasıl?
Oğlum öldüm. Feyyaz var ya.
Eski tiyatrocu olarak film nasıl?
Film çok harikaydı, fevkalade bir filmdi.
Evet.
Bir hayatımızı anlatan daha güzel bir film olamazdı.
<laughs> Evet ya, benim hayatımı çok anlatıyordu ya.
Biyografi.